Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Kısa bir video ile karşınızdayız. Frezemizin tabla kısmını söktük. Yağlama kısmının nasıl olduğunu göstermek amacıyla bu videomuzu çekiyoruz. Daha önceki videomuzda bu tezgahımızın tablasını sökmüştük. Tablasını ve arabasını. Şimdi de biraz daha karmaşık yapıda olan bu tezgahımızın tablasını söktük. Yağlama sistemini ve çalışma sistemini kısaca göstermek istiyorum. Evet, buradaki kolumuz yağlama pistonu ileri geri yapınca buradan yağlar çıkıyor. Evet, yağların geldiğini gördük. Evet, buradaki yağlama çubuklarımızın da yağlama yaptığını görelim. Evet, buradan pistonumuzu çektikçe buradan yağlama yerleri, uygun yerlere yağ atıyor. Evet, sürekli düzenli kullanıldığı zaman 3 saate 2 sefer pistonu ileri geri hareket ettirin diye burada uyarı var. Evet, tablamızın alt kısmı, hareket milimiz. Evet, hareket milimizi tutan kısmımız da burada alabiliyoruz. Hareket miline hareket veren somunumuz da burada. Hareket mili buradan geçip sona kadar, karşıya kadar geçiyor. Onun ucunda rulmanımız var. Evet, buradaki rulmanımızda hareket mili o bölgelerden geçtikten sonra merkezi hareket edebilmesi için yerine takılıyor. Evet, buradaki yağlama borumuz şu anda görev yapmıyor. Oranın temizlenip aktif hale getirilmesi lazım. Evet, bu sistemi de inşallah aktif hale getireceğiz. Kısa bir videoydu. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Kısmet olursa daha uzun bir video, daha detaylı bir video ileride çekebiliriz.